Bir önceki videonun devamı bu. Ee, ikinci kat burası. Gelin birinci kattaki daireye gidelim.
Okay. Okay, table two.
Burası diğer e, daire şekil, yani e, değişik e, şekildeki daireler olduğu için e, burayı da gösteriyorum. Burasının e, burasının konumlanması bu. Burası büyük bir oturma odası ve şurada da bir yatak odası var. Ee, mobilyalarıyla satılıyor. Klimalar, çamaşır makineleri, fırın, buzdolabı hepsi buna dahil. Banyolar da aynı. Ee, kırk bir, kırk metrekare olduğunu düşünürseniz üç bin metrekare, üç bin euro metrekaresi, yüz yirmi bin, yüz yirmi bin, yüz yirmi bin. İki, iki dairenin de, her, her dairenin de beş yüz euro getirdiğini düşünürseniz iki yüz kırk bin euroya e, bin euro para geliyor. Bu e, daha eski binalarda e, fiyat daha ucuz. E, ama burası yeni olduğu için fiyatı onlara göre biraz daha fazla ama iki bin yirmi iki yapımı. Dolayısıyla daha genç, daha yeni bir bina olduğu için şunu görüyoruz burada, yani yeni bina ile eski bina arasındaki kira getirisi bu kadar çok fark etmiyor. Eski bir bina da olsaydı, burası bu şekilde olsaydı yine beş yüz euro alacaktı ama fiyatta o biraz fark ediyor. O da işin uzun vadeli yatırım kısmı olarak düşünün. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.